Herkese merhaba ShiftDelete izleyenleri. Bugün sizlerle beraber bir konum var. Redmi on iki bin yirmi iki. Şu anda kutusunda görüyorsunuz. Ofisimize gelir gelmez telefonu kurcalamaya başladım. Çünkü sizlere kendisini anlatacağım ve bu telefonun nasıl bir telefon olduğunu sizlere bahsedeceğim. İncelemeden çıktığınızda büyük ihtimalle aklınızda herhangi bir soru işareti kalmayacak. Çünkü bu telefonun özelliklerini bilecek, çekmiş olduğu fotoğrafları görecek ve işlemcisi ne kadar performanslı bunları bileceksiniz. Telefonun yeni bir telefon olduğunu, bundan dolayı da fiyatının şu anda değişken olabileceğini söyleyeyim. Açıklamalar kısmında ben bir hepsi burada linki bırakırım. Buradaki linke tıklayarak anlık olarak fiyatı görebilirsiniz. Fiyat devamlı olarak değiştiği için ben özellikleri söyleyeceğim. Siz de o an fiyat uygunsa bu telefon alınırmış der alırsınız ama yüksekse de başka hal çarelere bakarız. Şimdi Redmi on yeni çıkmış bir telefon. Tasarımsal olarak yenilikler var mı diye bakacak olursak ilk olarak bir tasarım anlatayım. Orada sorunun cevabını bulalım. Şöyle arka tarafa baktığım zaman parlak bir yüzeyi görebiliyorum. Gerçekten güzel ve hissiyatının elinize aldığınız zaman çok da fena olmadığını söylemem gerekiyor. Herhangi bir MediaMarkt mağazasına giderek telefonu elinize alabilir ve bakabilirsiniz. İçerisinde farklı renkler var. Benim de şu anda görmüş olduğunuz gibi mavimsi bir renk var. Hatta rengin ismine tam şuradan bakayım. Deniz mavisiymiş bu rengin adı. Ben açık renkleri çok sevmiyorum. Hadi bu telefon üzerinde söyleyeyim. Kapalı renkler, koyu renkler daha fazla hoşuma gidiyor ama bu tamamen öznel bir detay. Şu anda da göreceğiniz gibi ben de bu arada ekrandan bakıyorum. Dokunduğunuz zaman hafif parmak izi bırakabiliyor. Kutunun içerisinden neler çıkıyor diye soracak olursanız hemen sizlerle beraber canlı bir kutu açılışı gerçekleştirelim. Şöyle ilk olarak açtığınızda bir zarf çıkıyor. Bu zarfı açtığınızda sizlere bir telefon kılıfı çıkıyor. Bu telefon kılıfıyla beraber telefonu kullandığınızda şeffaf olmasından dolayı rengini hem görüyorsunuz hem de parmak izi tutma derdi ortadan kalkmış oluyor. Şöyle çok rahat ve net bir şekilde oturtabiliyorsunuz. Vallahi kutudan çıkması çok güzel. Bir daha gidip şu kılıfa kırk elli lira para vermemek gerçekten güzel lüksler arasında. Hızlı başlangıç kılavuzu var. Hemen şöyle kutuyu açmaya devam ediyorum sizlerle birlikte ve burada Type-C kablom var. Bu arada ben incelemede normalde kutu açmazdım ha. Bu da sizlerle beraber ilk oldu. Ve hemen şöyle adaptörde canlı bir şekilde baktığımda yirmi iki watt gücünde bir adaptörün bizlere sunulduğunu görebiliyoruz. Şimdi hemen şöyle bir hızlı kutu toparlama operasyonu yapalım ve ürünü anlatmaya devam ediyorum. Kutunun içerisinden çıkanlar bunlar. Kulaklık zaten uzun zamandır çıkmıyordu. Adaptörün çıkması güzel bir detay. Telefonun tasarımına bakmaya devam ettiğimizde alt taraftan ilerleyebiliriz. Burada Type-C girişini görüyoruz ki dediğim gibi Type-C üzerinden hızlı bir şekilde şarj olabiliyor. Buradaki hoparlörü görüyorsunuz. Hoparlör altta ve üstte bulunuyor. Stereo deneyimini sizlere sunabiliyor. Yani sizler müzik dinlerken hem sağdan hem de soldan sesleri duyabiliyor ya da oyun oynarken düşmanın sağdan mı geldiğini, soldan mı geldiğini, hangi arabanın size ne taraftan yaklaştığını duyabiliyorsunuz. Üst tarafta bir üç buçuk milim jack girişimiz var. Telefon uygun fiyatlı olduğu için buradaki üç buçuk milim jack girişine istediğiniz kulaklığı takıp kullanabiliyorsunuz. Yani gidip bir kablosuz kulaklık alayım ya da işte bir dönüştürücü bulayım gibi dertleriniz de olmuyor. Bu da merak edenler için güzel bir detay. Bu arada şunu söyleyeyim, biraz hastayım, konuşurken zorlanıyorum. Bundan dolayı da şimdiden affola ve emeklerin karşılığını vermeniz için de eğer videoyu beğenirseniz de sevinmiş olurum. Videodan sonra gerçekten bunlar güzel motivasyonlar oluyor. Sağ tarafa baktığınızda burada parmak izi okuyucusunu görebiliyorsunuz. Hemen şöyle bir basıp baktığımda parmak izi okuyucusunun fena olmadığını görebiliyorum. Üst tarafta ses seviyesini arttırmanız ve azaltmanız için de butonlar var. Buradaki hissiyat güzel. Hani aldığınız zaman böyle bir içine gömülme gibi bir dert olmuyor. Sol tarafta sadece sim kartı takabileceğimiz bir yer bulunuyor. Şimdi hemen ben telefonun bu tasarım detaylarından sonra ekran tarafına geçmek istiyorum. Ekran standart ekranlardan bir tık büyük. Hatta yani büyük bir ekran diyebileceğimiz telefon. Şu anda amiral gemisi en büyük telefonlar altı nokta yedi inç büyüklüğü civarında gelirken bu telefon altı nokta beş inç büyüklüğünde karşımıza çıkıyor. Burada sadece bir delik çentik bulunuyor ve buradaki delik çentiğin içerisinde de ön kameramız bulunuyor. Onun dışında ekranda yer kaplayan herhangi bir şey detaylarda da gördüğünüz gibi bulunmuyor. Ekranın teknik özelliklerine bakacak olursak da burada bin seksen iki bin dört yüz piksel çözünürlüğünde, yani Full H D Plus çözünürlüğünde bir L C D ekranımız var. dört yüz beş P P I değeri yüzde seksen üçlük ekran kasa oranı sayesinde bizlere sunulabiliyor. yüzde seksen üç öyle çok ağım şahım bir ekran kasa oranı değil ama telefona baktığınız zaman alt taraftaki çerçevenin bir tek kalın olduğunu, sağ ve solun gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Zaten uygun fiyatlı bir telefonda bu ekran büyüklüğü ve bu ekran kasa oranının gayet güzel olduğunu sizlere söylemiş olayım. En güzel detaylardan bir tanesi de şu: ekran doksan hertz'lik bir ekran. Yani altmış hertz değil doksan hertz. Bu şu manaya geliyor. altmış defa değil, saniyede doksan defa ekran yenileniyor. Bunu sizlere şu anda görmüş olduğunuz yavaşlatılmış görüntülerle ispat edebilirim. Bu telefonun daha akıcı bir şekilde kullanılmasına olanak sağlıyor ve sizler bu telefonu kullanırken daha hızlı olduğunu çok net bir şekilde anlamış oluyorsunuz. Yani altmış aldığınız zaman böyle menüler böyle bir tek tıkır tıkır geçiyormuş gibi ama direkt doksan hertz'te biraz daha hızlanıyor. Bunu da bilmeyenler için söylemiş olayım. Telefonun ne kadar hızlı olduğu kısmına da işlemci tarafında geleceğim. Telefon L C D bir ekran. Hani şunu söyleyebilirim. Biraz daha renkli bir ekran gelebilir miydi diye merak ediyorum bu fiyat seviyesini ama telefon dediğim gibi herhangi bir MediaMarkt mağazasında giderek görebilirsiniz. Hani eğer ben oyuncuyum, doksan hertz'i destekleyen oyunlar oynarım derseniz de doksan hertz'in de güzel bir seçenek olduğunu belirtmem gerekiyor. Bunun dışında ekran tarafında bu seviyedeki bir telefon için herhangi bir eleştirim olmayacak. Gelelim hız tarafına. Buradaki işlemcimiz MediaTek Helio G seksen sekiz işlemcisi. Bu işlemci doksan hertz'i destekleyen uygun fiyatlı telefonlar için üretilmiş güzel bir işlemci. Yani sizler bu telefonda kullandığınız işlemci sayesinde giriş seviyesindeki tüm uygulamaları ve orta seviyedeki tüm oyunları sıkıntısız bir şekilde kullanabiliyor ve doksan hertz'in de nimetlerinden faydalanabiliyorsunuz. Depolama alanı tarafına baktığımızda şu anda elimde bulunan telefonun yüz yirmi sekiz gigabaytlık depolama alanına ve dört gigabaytlık RAM'e de sahip olduğunu belirteyim. yüz yirmi sekiz gigabayt Herkesin çok kolay kolay doldurabileceği bir depolama değil. Yani yapacağınız şey devamlı video çekip, devamlı fotoğraf çekip onları silmemek oluyor. Ya da devamlı Netflix'ten ve YouTube'dan çevrim dışı izlemek üzere video indirirseniz işte o zaman bu telefonun depolama alanını doldurabilirsiniz. Eğer uygun fiyatlı bir telefon arıyorum, yüz yirmi sekiz gigabayt bana yeter mi diye merak ediyorsanız da sorunun cevabı belli. Evet, çok net bir şekilde yeter. Ve bunun dışındaki söyleyeceğim detay telefonun ne kadar performanslı olduğu. Şu anda yapılan sentetik testleri görebiliyorsunuz. Diğer telefonlarla karşılaştırırken de bu sentetik testleri uyguluyoruz. Hani oradaki puanları karşılaştırabilirsiniz. Ama dediğim gibi telefondan giriş ve orta seviyedeki uygulamalarda gayet güzel bir performans beklemeniz gerekiyor. Telefonla alakalı detayları daha fazla merak ediyorsanız gelin sizleri sentetik testlere ve oyun görüntüleriyle baş başa bırakayım. Telefonun konuşmamız gereken diğer konusu kamera. Eğer ben kamera konusuna önem veriyorum, çözünürlük benim için çok önemli diyorsanız arka taraftaki ana kameranın elli megapiksel çözünürlüğünde bir kamerayla geldiğini söyleyeyim. Ve bu ana kameraya üç farklı kamera da eşlik ediyor. Önce bir ana kameraya bakalım. Şu anda bu telefonu satın aldığınızda ana kamera elli megapiksel çözünürlüğünde f bir nokta sekiz diyafram değerinde karşımıza çıkıyor. Geriye kalan üç kameradan ilki sekiz megapiksel çözünürlüğünde f iki nokta iki diyaframa sahip yüz yirmi derecelik açılarla geniş açıda fotoğraf çekebilen bir kameramız. Bu kamera ana kameranın size yetmediği alanlarda daha geniş bir alanı çekebiliyor. Örneğin bir manzara çekeceğinizde yandaki dağları da almam gerekiyor dediğinizde geniş açılı kameraya geçebiliyorsunuz. Ya da bir doğum günü fotoğrafı çektiğinizde böyle geri geri gitmek yerine yapacağınız tek şey geniş açılı kameraya geçmek oluyor ve geniş açılı kamera sayesinde herkesin olduğu bir fotoğraf çekmek mümkün hale geliyor. Diyafram değeri bir tık düşüyor. Bu da gece fotoğraflarında ya da loş ortamlarda geniş açılı kameranın ana kameraya göre biraz daha karanlık fotoğraflar çekeceği manasına geliyor. Ama bu telefonların doğasında var. Geniş açılı kameraya geçtiğinizde bir tık fotoğraflar karanlık olabilir. Örneklerde gördüğünüz zaman bu aklınızda herhangi bir soru işareti oluşturmasın diye şimdiden söylüyorum. Geriye kalan kameralara baktığımızda burada iki megapiksel çözünürlüğünde f iki nokta dört diyaframa sahip makro kamerayı görebiliyoruz. Makro kamera ne Furkan diye soracak olanlar için bunu da açıklayayım. Herhangi bir nesneye çok fazla, mesela bu kutuya ben çok fazla yaklaştığım zaman Ne yapıyor? Normal kameralar bir netleme sıkıntısı yaşıyor. Bulanık kalıyor. Ama makro kameralar yakınlaştırdığınızda belirli bir mesafeye kadar o netliği koruyabiliyor ve çoğu nesneyi net bir şekilde yakından çekebiliyorsunuz. Son kameramız portre kameramız. iki megapiksel çözünürlüğündeki bu portre kamerada sizler bir insanı ya da bir nesneyi çekerken arkayla önün ayrılmasına yardım ediyor. Daha güzel fotoğrafların çıkmasını sağlıyor. Bu telefonla video çekmek tabii ki mümkün. Bu telefonla video çekmek isteyenler için dört K otuz F P S ya da dört K altmış F P S gibi seçeneklerin olmadığını belirtmem gerekiyor. Eğer bu konuya takıntılıysanız bunu şimdiden bilin. Ama şunu söyleyeceğim. dört K video çektiğiniz zaman onu bir yedeklemesi sıkıntı olabiliyor. Ya da dört K videolar çektiğiniz zaman eğer izleyecek bir ekranınız yoksa ya da işte benim için video o kadar önemli değil diyorsanız telefonun Full H D otuz F P S videolar çektiğini şimdiden söylemem gerekiyor. Ben yine de görün diye örnekleri sizlerin karşısına bırakacağım. Telefonun ön kamerasına baktığımız zaman da yine Full H D videolar çekebilen sekiz megapiksel çözünürlüğünde bir kamerayı görebilmek mümkün. Kamera konusunda benim anlattıklarım çok bir işe yaramıyor. Yani teknik özelliklerden öte telefon nasıl fotoğraf çekiyor, bu gerçekten önemli. Bundan dolayı sizleri kendimin çekmiş olduğu örneklerle baş başa bırakıyorum.
You know my body never know. You know my body never know. You know my body never know. My body never know. Keep dancing with the devil, but he doesn't have a back. No, no. My body never know. Keep dancing with the devil, but he doesn't have a back. No, no.
Telefonun sıradaki konusu batarya olmalı. Uygun fiyatlı telefon arayan çoğu insanın ben bataryaya önem verdiğini görebiliyorum. Bana attığınız mesajlarda bu gayet belli oluyor. Ve telefonun bataryasına baktığımızda beş bin miliamper büyüklüğünde bir batarya var. Bu beş bin miliamper büyüklüğündeki batarya bu seviyedeki telefonlar için gayet güzel bir seviye. Yani düşük de değil, yüksek de değil ama beş bin miliamperin normal kullanımda sizi tüm gün götüreceğini çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Kutudan çıkan adaptörle beraber telefon on sekiz watt'a kadar şarj olabiliyor. Bu da telefonun bir buçuk saate yakın bir sürede şarj olacağı manasına geliyor. Ama dediğim gibi sizler telefonu tüm güne yakın normal bir kullanımda kullanır, mutsuz olmazsınız. Bunu da şimdiden söylemiş olayım. Bağlantı taraflarına baktığımızda telefonun çift sim kartı desteklediğini görebiliyoruz. Bu da şu manaya yarıyor.
Sizler bir iş telefonu kullanıyorsunuz, bir kendi telefonunuzu kullanıyorsunuz. İki tane telefon takmanıza gerek yok. Ya da işte bir yerde taahhütünüz var ama başka bir yere geçmeniz gerekiyor. Çift sim kart kullandığınızda mesela ben öyle yapıyorum. Yurt dışında ya da işte internetin bittiğinde ikinci sim karta geçiyorum. Birinci sim kart benim kendi ana numaram oluyor. Bu da aklınızda olsun diye söylüyorum. Çift sim karta önem veriyorsanız da bu telefonda yine bulunuyor. Telefonun diğer detaylarında Bluetooth beş nokta birin olduğunu ve Wi-Fi beşin desteklendiğini görebilmek mümkün. N F C benim önem verdiğim özelliklerden ama bu telefonda N F C'nin olmadığını söylemiş olayım. N F C sayesinde niye önem veriyorum? Eğer destekleyen bir bankanız varsa P O S cihazına telefonu yaklaştırdığınızda direkt olarak kredi kartıymış gibi davranan telefon sayesinde ödeme yapabiliyor ya da başkalarıyla dosya alışverişinde gerçekleştirebiliyorsunuz. Telefonu bir kart gibi kullanmak güzel fikir ama bu benim çok da umurumda değil. Hani ben İstanbul'da, Ankara'da öyle çok da büyük bir şehirde yaşamıyorum diyorsanız da hani aklınızda olsun, sadece söylemiş olayım. Genel olarak telefona baktığımızda uygun fiyatlı bir telefondan beklenen özelliklerin burada olduğunu görebiliyoruz. Tasarımsal olarak benim hoşuma gitti. Eleştirisel noktaları da söylemiş oldum. Ekran tarafında belki bir tık daha iyi bir ekran renkli olabilirdi. Onun dışında işlemci ya da kamera gibi yerleri de çok eleştiremiyorum. Çünkü teknolojinin fiyatının arttığı dönemlerde telefonların da bir hayli zamlandığını ve uygun fiyatlı telefonların da artık bir yerde de maalesef her şey gibi pahalı olduğunu söylemek gerekiyor. Yani bu telefon üzerinde demiyorum ama eskiden uygun fiyatlı telefonları bin beş yüz iki bin liraya bile alabiliyorken telefonların artık üç bin beş yüz dört bin liralara kadar çıkması maalesef üzücü bir durum. Bunu ben de biliyorum. Videoyu kapatıyorum. Eğer telefonu kullanıyorsanız lütfen yorumlarda gerçek deneyimlerinizi yazın. Tabii ki ben bir editör olarak bu telefonu üç dört ay kullanma şansına sahip değilim. Sırada bekleyen çok fazla telefon var ama yorumlar kısmında gerçek fikrinizi görmek gerçekten herkesin hoşuna gider diye düşünüyorum. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.